Lan bunlar benim eşyalar değil mi? He lan. Bu benim cölem. Semih! Yılmaz abi! Allah Allah. Ulan bunlar neden atmışlar benim eşyaları dışarı be? Ulan insan yerisi!
Yılmaz ve futbol bağrı devam ediyor.
Semih'le devam ediyor. Devam ediyor.
Devam ediyor. Semih Usta, nerede kalmıştık?
En son ilçe futbolumuzun neden bu kadar geri kaldığını konuşuyorduk Yılmaz abi. Ha bir de şu siyahi futbol camı sorunları vardı.
Yaşa lan Semih Usta. İlçe futbolumuzun en önemli sorunu siyahi futbolcu sorunu. Bak Fırdan'la Gençlik Spor'a getirdiler siyahi futbolcuyu. Gıyına defans yanaşabiliyor mu?
Bu Acarspor'un yöneticilerinden hiç iş yok Yılmaz abi. Hadi diyem siyahi futbolcu getiremedik. Bu kaya dibindeki Arap Bilal var. Al onu koy forvete bak bakayım nasıl iş yapıyor. Ha adama da Arap Bilal demeyeceksin.
Ne diyeceksin lan?
Katalele diyeceksin. Bak bakayım sonra ilçe futbolu nasıl şahlanıyor.
Yılmaz abi, Semih, ne yapıyorsunuz siz böyle?
Lan ne işin var senin burada? Canlı yayına böyle gelir mi? Çık lan dışarı.
Yılmaz abi, ne işi var bu eşyaların dışarıda böyle?
He, şimdi öyle diyorsun değil mi? Hiç utanma yok mu lan sende? Lan verdiğin altından hepsi teneke çıktı. Rezil ettin lan beni.
He, bir de o vardın değil mi? Vallahi kazıkladılar Yılmaz abi. Beni de kazıkladılar, vallahi kazıkladılar. Hep bu eski insanlar, eski insanlar kazıkladı. Beni de kazıkladılar vallahi ya.
Hadi lan oradan. Verdiğin tenekeler bile 3-5 yıllık teneke çıktı. Bir de eski insanlar utanmadan laf edip durursun. Lan beni gazıklamaya kalkan adamla işim olmaz benim. Kovuyorum lan seni İsmail. Kovuyorum lan. Çık lan dışarı. Çık.
Yılmaz abi dur, ne yapıyorsun Yılmaz abi? Bak sen çok sinirlendin şu an. Asabın fena sinirlenmiş durumda. Bak Yılmaz abi senin tansiyonun falan fırla. Kaç yaşında adamsın sen ya? Bak kendin gel Yılmaz abi, sağlığın her şeyden daha önemli senin ya bak. Sen beni kovdun diyelim şimdi. Sen nasıl döndüreceksin bu radyoyu? He? İstekler falan ne olacak? Hiç düşündün mü sen?
Hadi lan oradan. Bir radyocu sen varsın. Lan biz Semih'le var ya dumanını attırırız radyoculuğun dumanını. Kitabını yazarız radyoculuğun kitabını. Hadi lan çık. Hadi lan çık. Semih at lan bunu dışarı. Bir daha da yabancıların radyoya girmesi yasak.
Dur Yılmaz abi ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Bak ben de kazıklandım diyorum sana ya.
Hadi İsmail zorluk çıkarma beni. Bak zaten beni de dolandırdın. Ama yazdım bunu deftere. İntikam macı olacak. Yürü.
Bırak lan.
Ben kendim çıkarım. Sene kalmadım. Yılmaz abi sen gene de bir düşün bak. Benim...
Ya yürü İsmail.
Tamam lan tamam ben kendim çıkarım diyorum ya. Yılmaz abi bak dediğim gibi.
Ya hadi ya tamam ben tamam. Atacağım şimdi. Kaset bağlı kaset.